Kurşun batın bölgesinde.
Cenker oğlum iyileşeceksin aslanım. Hastaneye gidiyoruz şimdi.
Kan kaybı yüksek. Hemen yetiştirmemiz lazım.
Yetişeceğiz oğlum.
Hadi.
İyileşeceksin. Merak etme.
Müsaade edin.
Gönder.
Müsaade edin.
Merak etme Cenker. İyi olacaksın. İyi olacaksın aslanım.
Samet Bey.
Samet Bey. Hastaneye gitmeden birkaç soru sormamız gerekiyor.
Nasıl oldu olay? Kısaca anlatır mısınız?
Bir anda oldu. Silah sesleri geldi bir anda. Bir anda düştü çocuk.
Kim ateş etti gördünüz mü?
Görmedim. Gerçekten görmedim. Oğlumla gitmem lazım.
Tamam.
Tamam.
Gidin. Sonra konuşuruz. Yardım edin arkadaşlar.
Buyurun. Geldim Cenker.
Kaza kurşun. Çocuk arada kalmış.
Ya ben çok üzüldüm adama ya. Bir anda oğlun kanlar içinde yerde. İnsanın çıldırası gelir.
Çocuğun durumu?
Kötü abi. Çok kan kaybetmiş.
Nasıl olmuş?
Abi çok garip bir olay. Kasabın biri elinde satırla kar maskeli bir adamı kovalamış.
Bu ne lan? Nasıl bir mahalle lan burası?
Geldiğimizden beri de değişik değişik bakıyorlar.
Ee sonra?
Maskeli adamın elinde de silah varmış. Durup kasaba ateş etmiş. Kurşun da çocuğa gelmiş.
Bu kasaba kimliğini falan biliyor muyuz?
Kim olduğunu bilmiyoruz abi ama dükkanın adresini aldık.
Tamam biz kasaba gidelim. Siz de mahalleliden bilgi falan toplayın. Çok da konuşacaklarını sanmıyorum ama.
Ben de abi. Her evden bir suçlunun çıktığı bir mahalle burası. Zor konuşurlar.
Deneyeceğiz şansımızı. Şu adresi söyle bakalım Arda.
Hadi.
Gidelim. Maskeli adam kimdi biliyor musunuz?
Adam maskeli, nereden bilelim?
Beyler, laf ebelini bırakın. Bir şey biliyorsanız söyleyin.
Bilmiyoruz. Bilsek de söylemeyiz zaten.
Niye?
Burada kimse polise konuşmaz. Boşuna dolanmayın buralarda.
Sana mı soracağız lan? Ha?
Cemal, Cemal dur tamam tamam Cemal sakin ol.
Ya git.